Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, ama yine kötü bir haberle başlıyorum. Akaryakıta zam var. Hem de tam 85 kuruş benzine zam yapılacak. Diğer taraftan stagflasyon tartışmaları var. Stagflasyonda mıyız, giriyor muyuz? Bayram Bey'den biraz bunu anlatmasını isteyeceğim. Konut satışları hareketlenmiş görünüyor. 5 yılın zirvesi deniliyor. Yani gelecekte fiyatların artacağı endişesiyle en azından peşinatı olanlar ev almaya çalışıyorlarmış. Diğer taraftan cari işlemler fazla verdi. Peki bu fazla verilmesi ne anlama geliyor? Türkiye için iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Onu da konuşacağız. Tabii diğer taraftan Barclays'ten ve farklı yerlerden, küreselden de Türkiye'nin hem cari açığıyla, cari işlemler açığıyla hem de rezervleriyle ilgili açıklamalar var. Bir açıklamada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey karşınızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Neyle başlayalım, ne istersiniz?
Enflasyonla başlayalım. En çok tartışılan konu cari işlemlere geçeceğiz. Cari işlemler de buna bağlı, enflasyona bağlı aslında. Çünkü ekonomide her şey birbirine bağlı bir şekilde. Bir zincir halkaları gibi.
Doğru.
Enflasyonla başlayalım. Şimdi burada ekonomideki en önemli şey nedir biliyor musunuz? Sonuçta ekonomideki her olan şeyi hisseden kim? Halk. Halk ne bekliyor? Halk ne istiyor?
Evet.
Aslında Türkiye'de kimse halkın ne istediğine ya da ne hissettiğine kimse kulak asmıyor. Vatandaş Haziran ayında enflasyonun bu yıl sonu itibariyle %113 olacağını, gelecek senenin Temmuz'unda da %100 olacağını belirlemişti anketlerde, Konda'nın yaptığı ankette, değil mi?
Evet.
Şimdi bu ayda
Hane halkı beklenti anketi, evet.
evet, hane halkı beklenti anketi. Şimdi bu ay baktığınız zaman yine aynı şeyi görüyorsunuz. Vatandaş değiştirmemiş ki, yine %113 yıl sonu enflasyonu bekliyor. Yeni yapılan ankette. %100 de Temmuz ayı enflasyonu bekliyor. Bir iyileşme yok. Vatandaşta bir iyimserlik yok. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir iyimserlik yok. Şimdi iyimserliğin olmadığı yerde ekonomi toparlamak son derece zordur. Bunu bir kere bir tarafı not etmek lazım. Vatandaş enflasyonun düşeceğini beklemiyor ise sen enflasyonu nasıl düşüreceksin? Düşüremezsin. Peki enflasyonun gerçek sebebi vatandaş mı? Değil. Niye değil? Faizleri bu kadar arttırdın, tüketici kredisi vermiyorsun, dışarıdan alınan malları yasaklıyorsun, bir sürü engeller koyuyorsun. Ama enflasyon yine yüksek. Ha, demek ki yanlış yerde yanlış yapıyorsun. Bakın, ilimden ve bilimden ayrıldığınız zaman başınıza her şey gelir. İngiltere %11'e çıktı. Tarihinin en yüksek enflasyonlarından birini yaşadı İngiltere. Son 2,5-3 senedir, doğru mu? %11, 11,5'a kadar çıktı. Hatta Amerika'nın falan çok Avrupa Birliği'nin bir üzerine çıktı. İngiltere ne yaptı?
Gerekli para piyasası koşullarını oluşturdu. Faizlerini artırdı. Hazinesi de gereksiz harcamalarında tasarrufa gidince bu ay ilk defa binde 2 fiyatlar geriledi. Bu çok önemlidir. Fiyatlar binde 2 geriledi mi? Geriliyor. Bakın enflasyon düştü demiyoruz. Enflasyon bırak. Bir de fiyatlar olması gerekenin altına geldi. Yani İngiltere vatandaşları cebinden binde 2 daha az para harcayacak. 1000 lira harcıyorsa şimdi 999 lira harcayacak. 998 lira harcayacak. Hı? Bizde ise enflasyon artıyor. Cebimizdeki para çıkmaya devam ediyor. Ama cebimizdeki çıkan para her ay artarak çıkan paranın azalmasından dolayı seviniyoruz. İşte öyle garip bir duruma getirir ki politikacılar bize. Dolayısıyla ilimden bilimden uzaklaştığın zaman başına her şey geliyor. 11'lik enflasyon, 11,5 enflasyon şimdi geldi %2,2. Beklenti neydi? 2,3'tü. İktisatçıların bile beklentiden daha iyi bir konuma geldi enflasyon. Yani tabii 2,3'tü, 2,2 oldu. Gayet net.
Evet.
Şimdi Türkiye'de ise maalesef kimse bunları görmüyor. Bunun bedelleri asıl sebebi olan kesim katlanmak istemiyor. Sıkıntı bu.
Evet. Peki politikacılar demişken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da ekonomi ve böyle soruları cevaplamış. Şöyle yanıtlar vermiş. Diyor ki enflasyonda baz etkisinin önemli olduğunu söylüyor. Ama diyor program etkisi olmadan bunun tek başına enflasyonun düşmesine yetmeyecektir diyor.
Şimdi oradan başlayayım.
Ayrıca başlayalım, tamam.
Öbür cümlesi hemen arkasından geçelim. Şimdi bakın. Baz etkisi zaten enflasyon Türkiye'de düşüyor mu? Evet düşüyor değil mi? Onu bir tarafa tut. Peki ekonomik programda siz ne yaptığınızda düşüyor? Şimdi doğruyu söylüyor Cevdet Bey. Önce doğruyu söylüyor, sonra politikacılara soyunuyor. Başka yere götürmeye çalışıyor ama iktisat öyle bir bilim değil. Çok sosyal bir bilim <laughs> olmadığı için çok evirip çeviremiyorsunuz. Bir yere gelince sırıtıyor. Şimdi Cevdet Bey aslında şu politikacılar içinde bu işi en doğru söyleyen kişi. Evet baz etkisiyle diyor enflasyonumuz düşüyor ama diyor ya bizim yaptığımız programın bir etkisi vardır diyor. Abi sizin yaptığınız programın bir etkisi yok.
Hı hı.
Üzgünüm. Neden yok? Önce siz doğruyu kabul etmeniz lazım. TÜİK'e diyeceksiniz ki gerçek enflasyon açıkla. Türkiye'de %110'un altında enflasyon açıklarsan kimse inanmıyor.
Evet.
Çünkü hane halkı da bunu istiyor. Diğer bağımsız kurumların yaptığı anket şeylerde, çalışmalarda, enflasyon çalışmalarında %110'un üzerinde bir enflasyon olduğunu gösteriyor Türkiye'de. O zaman demek ki senin yaptığın çalışma yanlış. İki, senin kurumun rakamları karartıyor.
Evet.
Açık ve net karartıyor. Bir kere doğruları söyleyeceksin vatandaşına. Söylemezsen ben sana yardımcı olamam. Sen bana hastalığını söylemezsen ben sana doktorluk nasıl çare bulayım? Bulamam ki.
Önce vatandaşa paylaşacaksın. Kusura bakmasın Cevdet Yılmaz.
Evet.
Vatandaşa doğru söyleyeceksin. Önce orada başlasınlar.
Peki. O zaman biraz cari işlemler fazla vermiş. Bu ne anlama geliyor? İyi bir şey midir dedim. Baştan da sordum. Biraz onu konuşalım. Konutla stagflasyonu da konuşmak istiyorum çünkü. Buyurun lütfen.
Tamam. Şimdi bakın. Cari işlemler açığının Türkiye'de %1'lerin hatta 1,5'ların altına gelmesi Türkiye açısından iyi değil. Neden değil? Biz dışa bağımlı ülkeyiz. İki yönden. Bir, sanayi aramalı ve ham madde yönünden dışa bağımlıyız. İki, satış yönünden dışa bağımlıyız. Üç, finansman yönünden dışa bağımlıyız. Bir kere sürekli dışarıdan borçlanıyoruz. Eğer cari işlem açığını düşersen senin borçlanma oranının düşmesi lazım. Veya ithalatın düşmesi lazım. İkisi de sanayi için kötü. Birisi finansman, sanayi finansmanı için gerekiyor. O düşmediği zaman diğeri düşüyor.
Evet.
Cari işlem açığında ikisinin birinin düşmesi lazım. Bu sefer ne yapıyorsun? Dış ticareti düşürüyorsun. Yani ithalatı düşürüyorsun. İthalatı düşürerek cari işlem açığını düşürürsün. O zaman ne olur? Sanayinin ihtiyaç duyduğu, sanayi alamadı ama ham madde alamazsın. Ne olur? Sanayide çarklar durmaya başlar. Çarklar durmaya başlar, işsizlik gelir. İçeride mal eksilir.
Hı hı.
Üretimin pahalı hale gelir. Bunun somut örneklerini verelim. Mesela 94 krizine bakalım. 94 krizine Türkiye cari olarak fazla verdi ama krizin göbeğine girdi. Anlatabiliyor muyum? Müthiş bir kriz yaşadık. Aynı şeyi dün 2001'de 98'de de yaşadık. 2001 krizinde de yaşadık. 2001-2002 krizinde de yaşadık.
Evet.
2006'da da yaşadık. Pardon, 2000 tabii. 2011'de de yaşadık. 2008'de de yaşadık. Gel içinde 2018'de de aynı şey yaşadık.
Lütfen.
2018'den beri de aynı şey yaşıyoruz. Yani tekrar ödemeler dengesinin krizin içine döndük 2019 hatırlayın. Şimdi cari işlem açığını yine azaltıyoruz. Neyle azaltıyoruz? İthalatı azaltarak, ham madde yarı mamul ithalatını azaltarak yapıyoruz. Ödemeler dengesi tekrar kriz başımıza gelecek. Türkiye maalesef cari açık vererek büyümek zorunda. Neden? Çünkü sen ithal ikameci yatırımlar yaptırmadın bu ülkede. Yani ithal ettiğim ürünleri ben Türkiye'de üretsem evet yaparım.
Evet.
Ya da Cumhuriyet'in ilk yıllarına dön. Denk bütçe ve denk dış ticarette gitseydin olurdu. Sen bunu da yapmadın ki. Sen finansmanda dışa bağımlı hale geldin. Ham madde ve yarı mamulde teknolojik ürünlerde dışa bağımlı hale geldin. E sen ne yaptın o zaman? Sen ne yapıyorsun o zaman? Fasonculuk yapıyorsun. Fasonculuk ekonomi dönmüyor.
Evet.
Geldiğin bu. Bu bizi cari açığın kapanması Türkiye'yi çok büyük sıkıntıya götürür. Büyük krizi tetikler şimdi.
Yani önümüzdeki 3-4 ay içerisinde çok ciddi bir kriz yaşayabiliriz.
Evet. Peki gelelim mi stagflasyon tartışmalarına?
Peki gelelim.
Yani bir süre çok fazla konuşulmuştu. Ondan sonra yine bir unuttuk ama işte son günlerde yaşanılanlarla yine Türkiye stagflasyonda mı ya da stagflasyona girecek mi? Sürekli bu tartışmaya başlandı. Biraz anlatır mısınız bize bunu?
Şimdi teori olarak stagflasyon neydi? Oradan başlayalım. Teori olarak stagflasyon, ekonomik durgunluk içerisinde enflasyonun yoluna devam etmesi, artıyor olması demek. Tamam. Peki Türkiye'de ekonomik durgunluk var mı şu an? Var. Değil mi? Nereden var? Bakalım. Üretim düşüyor. İç ticaret daralıyor. Şimdi akla bir çıkacak diyecek ki ya rakamsal olarak bakıyorsan TL olarak iç ticaret büyüyor. İyi de enflasyonu bundan düştüğün zaman negatife dönüyor iç ticaret. Bir kere bunu göreceksin. Mal adet mal bazında Türkiye'deki satışlar düşüyor. Yani eskiden 10 tane tişört satıyorsan şimdi 7 tane tişört satıyorsun. Düşüyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Düşüyor. Dolayısıyla daralıyor ticaret. Diğer taraftan bakıyorsun. Zaten Sayın Cevdet Yılmaz da diyor ya, ekonomi negatife döndürmeyeceğiz diyor. Ekonomi küçülmeye gitmeyecek diyor. Anlatabiliyor muyum? Negatif olmayacak ama olacak. O başka bir boyuta geçmiş olacak. Stagflasyon bir kademe daha üstüne çıkmış olacağız. Şimdi Türkiye'de enflasyon var mı? Var. Şimdi bazı ekonomistler hala üniversitedeki okudukları teoriyi hayata geçirememişler. Efendim stagflasyon Türkiye'de yok. Olmaz. Niye? Tabii ki TÜİK'in rakamlarını kabul etsen olmaz, hiçbir şey olmuyor Türkiye'de. O zaman her şeyi güllük gülistanlık, hadi hep beraber güllük gülistanlık yaşayalım o zaman. Öyle bir şey yok ki. Bir kere önce doğruları kabul etmeniz lazım. Doğruları kabul etmiyorsun. Bak TÜİK diyor ki enflasyon 61, vatandaş diyor ki yok kardeşim %113 diyor. Hadi bakalım şimdi hangisi doğru? O zaman alırsan seçme 50 tane rakam, bir sene fiyatları nereye gelmiş görürsün. Hadi bak o zaman. Vatandaş mı haklı, TÜİK mi haklı? Ha, kimse kimse haklı oynamasın. Dolayısıyla Türkiye şu an stagflasyona girmiş durumda. Bizim hesaplarımızda stagflasyona girmiş durumda. Ha bir sonraki evreye geçer mi? Ekonomi küçülürken enflasyon yoluna devam eder mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Efendim bazıları diyor ki enflasyon yerinde duruyor. Aylık %4 artıyor. Her ay %4 artıyor. 4 artmak fakirleşmek değil mi? Aylık %4 artınca senin cebinden para eksilmiyor mu? Her ay %4 eksiliyor ya. Bir de ekonomik durgunluk var. Ha, maalesef bazı iktisatçılar da böyle işte hala kitapta okuduklarını hayata geçirememiş. Bunu tartışmaya göre. Hayır efendim, Türkiye stagflasyonun göbeğinde, çok net ekonomik durgunluk has safhada yaşanıyor.
Enflasyon da yoluna devam ediyor. Konutta geldiğimiz zaman şimdi birisi konuttan yürüyebilir. Konutta 4-5 aydan beri satışlar düşüyordu, hatırlıyorsunuz. Çok ciddi anlamda düşüşler vardı.
Evet. Ama Temmuz'da 5 yılın zirvesindeymiş.
Fiyatları da evet, fiyatları da geriye geldi. Çok ciddi anlamda %22 civarında geri geldi konut satışları. Şimdi bunu fırsat bilen bazı yatırımcı kesim 125 bin konut, 127 bin konut almış. Şimdi 86 milyon kişi içerisinde eğer 127 bin konut satıp da buna seviniyorsa bu komedi zaten yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu komedi yani. Ha konut fiyatları canlandı, piyasa uçuyor, kaçıyor demek çok mümkün değil. Çok akla izan değil. O zaman birçok inşaat firması neden Konkordo'da hazırlanıyor? O zaman onu sormak lazım.
Evet.
Dolayısıyla çok önemli.
Gerçekten çok büyük.
Bakın şu an öyle bilgiler geliyor ki Ebru Hanım, öyle bilgiler geliyor ki TMSF'nin kayyum atadığı şirketlerin bile Konkordo'da ilan ettiği şekilde bilgiler geliyor. Bakın çok önemli bu. Şimdi şuraya doğru gidiyor. İşte ekonomik daralma diyorlar, yok diyorlar ya. Türkiye'nin birçok yerinden şu an şirketlerin Konkordato'ya gitti, borçlarımı ödeyemiyorum dediği haberleri geliyor resmi olarak. Bu son derece sıkıntı. Bunun bir sonraki aşaması ben kapıda kilidi vurdum demek. İşte o zaman yanarsın. Bunları iyi görmek gerekiyor.
Evet.
Türkiye o kadar sıkıntıya doğru gidiyor ki kimse boyutunu anlar, farkında değil. Herkes konuşuyor. Ama sıkıntıyı sahadaki vatandaş yaşıyor. Asgari ücretle geçinmeye çalışan vatandaş yaşıyor.
Evet. Emekli maaşıyla geçirmek zorunda olan vatandaş yaşıyor, dar gelirli vatandaş yaşıyor.
Maalesef.
Haklısınız.
Evet.
Her şeyin bedeli hep onlar ödeniyor. Peki yine güzel konuşacak bir şey bugün de bulamadık maalesef. Umarım yarın güzel haberlerle karşınızda oluruz dilekleriyle bugünü kapatalım o zaman. Yarın görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.